Herkese merhabalar, ben Doktor Hakan Eren. Bugün gözde kırma kusurlarında tedavi olarak uyguladığımız lazer cerrahisine uygunluk şartlarını anlatmaya çalışacağım. Bir kere on sekiz yaşını bitirmiş olması lazım lazer yapacağımız kişilerin. İkinci faktör de numara artışının son iki senedir sabit olması gerekiyor. Yani bir sene içerisinde bir numara bir numara artışı varsa onlara lazer yapmıyoruz. En sonda muayeneye gelişlerde de bir takım şartlarımız var. Hastanın sert kontakt lens kullanıyorsa bir hafta, yumuşak kontakt lens kullanıyorsa üç gün önceden lenslerini çıkarması lazım ve doktora gelirken lenssiz bir şekilde gelmesi lazım. Uygunluk muayenesinde, lazer uygunluk muayenesinde aradığımız diğer bir şart da hastanın eski kontakt lens, eski gözlük reçetelerini getirmesi. Eğer bunları yaparlarsa çok çok daha iyi bir netice alıyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.